Moymul'dan Yetişenler Derneği Hatay Defne'den gelen misafirlerini ağırladı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde faaliyet gösteren Moymul'dan Yetişenler Derneği, Hatay'ın Defne ilçesinde meydana gelen depremin ardından bölgeden gelen misafirlerini ağırladı. Programa Tavşanlı Kaymakamı Hayrettin Baskın, Belediye Başkan Yardımcısı Furkan Dinçer, Moymul'dan Yetişenler Derneği Başkanı Hafize Sarıfedai ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Çok değerli misafirlerim, Tavşanlı'nın değerli aileleri, yönetici arkadaşlarım ve siz misafirlerimiz hoş geldiniz. Doğal afetin hiçbirini yaşatmasın. Arkadaşlarım sayesinde, herkes sayesinde biz tırlara suları doldurduk, gönderdik.
84-85 milyon kitlelik büyük bir millet olarak bir aileyiz. Büyük bir camia, büyük bir devlet ve büyük bir milletiz. Kurum ve kuruluşlarımızla, müesseselerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, hasılı aklınıza gelecek tüm aktörlerle beraber depremin ilk anından itibaren nasıl orada idiysek bundan sonra da elbette ki orada olacağız. Nitekim
Büyük bir memnuniyetle, büyük bir şevkle tüm Tavşanlı halkını organize ederek büyük bir şevkle gerçekten gittik. Defalarca gittiler. Defne'yle bir gönül bağı oluşturdular. Sonra bizzat kendileri gittiler.
Hem çok mutluyum yani hem de çok üzgünüm yaşananlardan dolayı. Öncelikle hepiniz sizlere, Sayın Kaymakam Hafize Hanım'a, Şule Hanım'a çok teşekkür ediyorum. O bize gelen ilk tırdan, ilk ürünlerden gecelere kadar, sabahlara kadar çalışıp tır indirdiler. Binlerce cana ulaşabilecek güce sahip olduğumuzu biz 6 Şubat'ta öğrendik. O yüzden ben en başta bizim kadınlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah kimseyi...
Çok sağ olun.
Ben çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.